Faruk Koca, bin dokuz yüz otuz sekiz Ahlat, Abdurrahman Hakkıoğlu. Kuleli Askeri Lisesi, bin dokuz yüz elli altı. İstanbul Diş Tabipliği Fakültesi, bin dokuz yüz altmış bir. Tekaüt, bin dokuz yüz seksen üç. İhlas Polikliniği, T G R T, İhlas Holding, Türkiye Hastanesi. Enver Ören'in kız kardeşiyle evli. Bir erkek, iki kız.
Ben Kuleli'ye bin dokuz yüz elli dört yılının ilk sömestrinde Konya Lisesi'nden geldim. O zaman üç karne sömestr vardı. Enver abiden az evvel gelmiştim. Yıl içinde dersleri iyi olanı Kuleli'ye imtihansız alırlardı. bin otuz dört Enver abinin, bin kırk dört benim numaramdı. Birinci, ikinci ve üçüncü şubelere Kallavi denilen başka bir kimyacı gelirdi. Sonraki sınıflarda bize de geldi. Arkadaşlara hocaları sordum. Her birisi hakkında bilgi verdiler ama bir kimyacımız var, şeker gibi dediler. Hocamız bize derse geldi. Bir hoca birinci sınıftan talebeyi alır, mezun eder, not defterini bile değiştirmezdi. Hocamız faydalı olabilmek için zora talip olur ve yalnızca birinci sınıflara gelirdi. Merakla hocamızın derse gelmesini bekliyorum. Dersi teşrif ettiler. Tekmil verildi. Ayağa kalktık. İki elleriyle işaret ederek, "Buyurun efendim," dediler. Oturduk, dersi anlattılar. Askeri ortadan gelme döneklerden kalas sırrı vardı. Ensesi kalındı. Sınıf subaylarından bile daha forsluydu. Ayağa kalktı. "Hocam biraz da nasihat eder misiniz?" dedi. "Hay hay efendim" buyurarak Amentü şerhinden bahsettiler. Hocamız subay yemekhanesine pek gitmez. Evden getirdikleri nevaleyi yerlerdi. Kuleli'de talebe hocaları yemeğe davet ederdi. Onlar da kabul ederlerse sınıf subayını arz edilir, beraber yenirdi. Kimse diğer hocaları çağırmazdı. Onlar da zaten gelmezdi. Biz hocamızı defaatle davet ettik. Geldiler, bizimle yemek yediler. İsmail Silleli, Kuleli'de hocamızın ilk talebelerinden idi. Bizden üç sınıf ilerideydi. Zeki abiyle Enver abi dördüncü, benimle Süleyman abi altıncı, Ali Karadumalsa beşinci şubedeydi. Lisana göre ayrılmıştık. Bir izin gününde Enver abiyle aynı vapurda rast geldik. Vapurdan indik. Enver abi o zamanlarda çok sempatik bir gençti. Beraber yürüyoruz. İskele Kuleli ile Vaniköy arasında olduğu için biraz yürünüyordu. Orada tanıştık. O sırada Kuleli'ye yaklaştık. Kaptanpaşa Camii'nden ezan okundu.
Enver abi, ben de ezan okurdum, sesim gürdü. Hele ilk ezanım çok enteresandı, dedi. Nasıl oldu dedim. Benim sesim çok gürdü. Babam da ezan okumamı isterdi. Bir gün ben ezan okumaya çıktım. Müezzin de izin verdi. Nutkum kesildi. Okuyamıyorum. Aşağıdakiler bakıyor. Acaba bu bilmiyor mu diye müezzin de telaşlandı. Okuyamıyorum, halbuki okurdum. Şarkı söylerdim. Ben gelince, ah Enver abi geldi, bir şarkı söyle derlerdi. Söylerdim, neşelenirdi ortalık. Ne olacak şimdi derken birden açıldım. Okudum dedi. Merdivenlerden beraber çıkıp ayrıldık. Hocamız birinci sınıfta kimya dersine gelirdi. Umumiyetle ilk sınıfları tercih ederlerdi. Doğu Aktulga birinci şubedeydi. Enver abi çok neşeli ve sevimliydi. Zeki abi imam olur, beraber namaz kılardık. Zeki abi ile Enver abi birbirlerini çok severdi. Meşrepleri birdi. Bahçede birbirleriyle oynarlardı. Zeki abi ile Enver abi her hafta sonu iznine çıkarlardı. Ben mektebe geldiğimde sivil elbisemi teslim etmemiştim. Yeşil bir keten gömlekti. Zeki abi bunu benden ariyet olarak alırdı. Ben dışarı çıkarsam resmi elbiseyle çıkardım. Zaten fazla da dışarı çıktığım yoktu. Zeki abi Beşiktaş'a Fatih'e gidiyorum derdi. Meğerse Enver abiyle beraber hocamızın evine gidiyorlarmış. Bizim haberimiz yoktu. Herkes Zeki abiyle dalga geçerdi. Pazar günü Beşiktaş Fatih tramvayında fink atıyormuşsun derlerdi. İki ay kadar böyle gitmişler. Ama biz hocamızı büyük biliyoruz. Onları devamlı görüyoruz, muhabbet ediliyor. Ben sene sonuna doğru zafiyet geçirdim. Ateşlendim. Hastanede yattım. Daniş Yer adında bir doktor vardı. Hocamızın tıbbiyeden sınıf arkadaşıydı. O baktı, sınıf subayı, bunun dersi iyi, buna rapor verin, istirahat etsin, geçer dedi. Yoksa kaçak vaziyetinde düşerdim. Rapor alıp memlekete gittim. Enver abi zannederim o yaz İstanbul'da kaldı. Burada amcaları vardı. Ben Konya'ya ailenin yanına gittim. Konya'da iken musikiye istidadım vardı. Notaya bakarak herhangi bir musiki parçasını çalabilir ve söyleyebilirdim. Bu hususiyetim Kuleli'ye bildirilmiş olsa gerek, beni bandoya almak istediler. O zaman bando, mektep için çok büyük bir prestij kaynağı olduğu için bandocu talebeler derse girmez, ders çalışmazdı. Sınıf subayları onları derslerden geçmesini temin ederdi. Artık hocamızı tanıdığımız için ben derslere ağırlık vermek istiyorum diyerek reddettim. Benim bu cevabım gariplerine gitmiş olmalı ki soruşturmuşlar. Bizim bir kimya hocamız var, dindardır. Faruk ona gidip gelir, namaz kılar, onun için istememiştir demişler.
Bunun üzerine hocamıza gitmişler. Hocamız ne cevap verdiyse artık peşimi bıraktılar. Birkaç gün sonra imtihan oluyoruz. Hocamız adetleri üzere koridora masa koydular. Sınıfta bulunmadılar. İmtihan bitti. Kağıtları götürüp veriyoruz. Ben kağıdı uzattım. Bana bakıp, siz keman çalıyormuşsunuz dediler. Tövbe ettim efendim dedim. Gülümsediler.
O zaman dört köşeli kuleli binasının arkasında, lisenin müştemilatından birinci sene şubelerinin koğuşlarının sonunda hademe odası vardı. Onun yanında mescit vardı. Hocamız da gelmişti. Çünkü mektepte Afganistanlı ve Libyalı talebeler olduğu için ele güne karşı bir mescit yapmışlardı. Fakat bunlar mescide hiç gelmezdi. Bu mescit kifayet etmediği için talebeler pencere içlerinde namaz kılardı. Mektebin duvarları çok genişti. Mektep kumandanı Şefik Erensü'nün odası da denize bakan taraftaydı. Arkasında da dinlenme odası vardı. Evli değildi, mektepte kalırdı. Oradan mektebin iç tarafına bakınca namaz kılan talebeleri görmüş. Hocamıza çok hürmet ederdi. Bir gün hocamızı odasına davet etmiş. Siz mektebin ahlak numunesisiniz. Sizden bir ricam var. Talebe beni dinlemez. Yani emir vermek istemem. Namaza da mani olamam. Ama sizi dinlerler. Pencere içlerinde namaz kılmasınlar. Bir de takke takmasınlar. Ben Amerika'da gördüm. Bu Yahudi kıyafetidir demiş. Hocamız da icap edeni yapacağını söyleyip ayrılırken, siz şu anda neyle meşguldünüz diye sormuş. Hocamız da imtihal yaptıklarını söylemiş. İyi ama kopya çekerler deyince hocamız, talebe benim dersimde kopya çekmez buyurmuş. Beraberce sınıfa gelmişler. Şefik Erensö üst pencerelerden sınıfı kontrol etmiş ve kimsenin kopya çekmediğini görerek memnun olmuş. Herkes hemen hemen sınıfı geçtiği halde hocamızı mahcup etmemek için en çok kimyaya çalışırlardı. Yazılılar kötü giderse bir ev ödevi verip onu nota katıp geçirirlerdi. Sonradan Beylerbeyi'ne bakan tarafta büyük, şadırvanlı bir koğuş mescit haline getirildi. Hiç unutmam, Salahattin Bey adında bir yüzbaşı vardı. İri yarıydı. Kundurasına lastik çaktırmaz, yürürken tak tak ederdi. Yürüyen kaput derdik. Arkasında konuşan talebenin veya subayın kim olduğunu sesinden anlayan müstesna zabitlerdendi. O gitti. Osmanlı zamanından kalma beyaz ve işlemeli mihrabı bulup getirdi. Mescidi hasırla ve üstünü de kilimlerle döşedi. Sonra bize dönüp bana şefaat edeceksiniz ha demeyi de ihmal etmedi. Yıllar sonra askeri tıbbiyede talebeyken Güzelce'de askeri kampa gitmiştik. Tek namaz kılan bendim. Orada namazlarımı nasıl kılacağımı düşünürken bir baktım ki Salahattin Bey kumandanımız beni tanıdı. Faruk çekirdekten subaydır dedi. altmış üç talebenin amirliğini bana verdi ve talime çıkmaktan affetti. Rahatça namazımı kıldım.
Yüzün geldiğimde Süleyman abi bana, hocamızın evine gideceğiz, bizi davet ettiler dedi. Bu arada bizim şubeden Kayserili bir Ahmet Karaca vardı. Elbisesine dikkat etmediği için kendisine potas derdik. O da hocamızın evine gitmiş. Hocamız kendisine Gülistan hediye etmişti. Sonradan pilot oldu ve Kayseri'de şehit düştü. bin dokuz yüz yetmiş beşte tayyaresi Kayseri üzerinde arıza yapıyor. Paraşütle atlama imkanı varken tayyare evlerin üzerine düşmesin diye atlamayıp şehrin uzağına götürüyor. Ama vefat ediyor. Ben de asker olduğum için elbiseme çok dikkat etmezdim. Hatta bir defasında dahili üniforma ile evlerine gitmiştim. Hocamız giyinişime ihtimam etmeyi tavsiye ettiler. Erkan Sercan vardı. Sonradan arkadaşlardan ayrıldı. Hocamız o zaman Beylerbeyi'nde oturuyorlardı. Beylerbeyi hem mutena bir semtti, hem Kuleli'ye yakındı, hem de burada Ehibbadan oturanlar vardı, hem de Sultan Abdülhamit'in hatırası vardı. Daha önce hocamızın evine gitmek aklımıza gelmemişti. Zaten mektepte görüyorduk. Tek parti devrinden gelme olduğumuz için cesaret de edemezdik. Enver abi ile Zeki abiye de diğer arkadaşlar gelsin buyurmamışlardı. Onların da bizi götürmeye selahiyeti yoktu. Zaten birbirimizi de çok iyi tanımıyorduk. Neyse, Süleyman abi biliyormuş. Beraber gittik. Aa, içeriye girdik. Bir de baktık ki Enver abi ile Zeki abi de orada. Onlar da şaşırdılar. Bu ziyaretler birkaç sene devam etti. Ehibba'dan da gelenler olurdu. Mesela Habil amca ve Muhip amca ve oğulları gelirdi. Bir defasında Muhip abinin oğlu Habib yakışıklı bir gençti. Hocamızın elini öpmek istedi. Vermediler. O ısrar edince vermemek için odanın içinde dolaştıklarını hatırlıyorum. Sonra çok kalabalık olmaya başlayınca ayda bire çıkardılar. Ama kandillerde, bayramlarda zillerini çalmaya devam ettik. İlk zamanlar çok hallerine şahit olurduk. Tekayüt ayrıldıktan sonra kendilerini setretmeye başladılar. Hocamız bir gün İmam-ı Gazali Hazretlerinden bahsediyorlardı. Ben atıldım. Dedim ki, efendim bizde İmam-ı Gazali'nin İhya-i Ulumuddin muhtasarı var. Eyüp Necati Perhiz yapmış dedim. Bunun üzerine Eyüp Necati Perhiz ve oğlundan bahsettiler. Diyanet işlerinde vazifeli olan bu zatı ziyarete gittiklerini, kendilerine Elmalılı tefsirini hediye ettiğini, Mamak'taki eve kadar hamal marifetiyle taşıdıklarını anlattılar. Hocamız o zamanlar hangi kitabı okuyalım diye soranlara, Kadizade'nin Amentü Şerhini, Birgivi Vasiyetnamesini, Mızraklı İlmihali, Eyyuhel Veledi, bazı da Dürrü Yekta'yı tavsiye ediyorlardı. Osmanlıcadır, Osmanlıca öğrenmek kolaydır. Siz Kur'an-ı Kerim okuyorsunuz, bunların da harekeli olanları vardır buyururlardı. Efendim bizde Amentü Şerhi var dedim. Müellifi kim acaba diye sordular. Efendim Numan Kurtulmuş dedim. Efendim tanımıyorum. Benim dediğim Kadizade'nin Amentü Şerhi'dir ve İslam harfleriyledir buyurdular. Biz o zaman sahaflara gidip gelmeye başladık. Mektubatı çok okurlardı.
Neden ben Farsi okuyorum? Bu büyüklerin sözleriyle kulaklarımızın pası gitsin diye buyurdular. Efendim Türkçe tercümesi var mı diye soruldu. Var ama çok ağırdır. Farsça öğrenip okumalıdır. Farsça kolaydır buyurdular. Biz de Farsça öğrenmeye teşebbüs ettik. Hatta ben mektubatı istinsah edebilir miyim diye izin istedim. Verdiler. Ders için Mekki Efendi'ye gönderdiler. Mekki Efendi'nin Vefa'daki evlerinin bahçesinde bir oda vardı. Orada talebe kabul ederlerdi. Bina, avamil, muribül avamil okuttular. Emsileyi ben kendim ezberlemiştim. Bina üzerine çok dururlardı. Herkese ayrı ders verirlerdi. Bazen de birleştirerek müşterek ders verirlerdi. Mesela o zaman Yavedut Baba Camii'nin müezzini Fahri Duran'la beni beraber bina okuttular. Beraber çalışın derlerdi. Sonra Selimiye Camii başimamı oldu. Mekki Efendi ona Bahri derdi.
Hocamız Beylerbeyi'nde birkaç ev değiştirmişler. Bizim de bildiğimiz son evleri Abdullah Ağa Mahallesi, Şemsi Bey Sokağı altı numaradaydı. Üç katlı bir apartmanın orta katıydı. Çok güzel bir daireydi. Bir odası Bebek, Arnavut Köyü ve Vani Köyü'nü görürdü. Bir odası dipte Beylerbeyi Camii'nin arkasını görürdü. Hafız Mustafa Efendi'nin müezzinlik yaptığı cami vardı o tarafta. Salon ta Sarayburnu'ndan Kabataş'a kadar manzaralıydı. Kira eviydi. Hocamız buyurdu ki, efendim Müslümanın bir heybeti olur. Bizi görünce hepsi kaçışıyorlar derlerdi. Hocamızı ziyaret ettikten sonra da Enver abiye giderdik. Enver abi Beylerbeyi'nde bir ev tutup Denizli'den biraderi Muzaffer'i, sonra da bin dokuz yüz elli yedi yılında annesini ve diğer kardeşlerini getirdi. Hep giderdik. Başka gidecek yerimiz yoktu. Hocamızın evindeki sohbetlerden birimde Ehibba'dan birisi bana bir misvak hediye etmişti. Ben de onu Kuleli'de altından su akan eski tip helaya düşürdüm. Çok üzüldüm. O zamanlar misvak bulmak çok zordu. Ders çıkışı hocamıza arz ettim. Bir şey söylemeyip tebessüm buyurdular. Her cumartesi Abdülhakim Efendi'nin ehibbası hocamızın Beylerbeyi'ndeki evlerine gelirdi. Hocamızın evleri müsaitti. Eskiden ehibbanın çoğu karşıda oturuyordu. Biz de talebe arkadaşlarla orada bulunurduk. Hocamız çay ve pasta ikram ederler, mektubat okurlardı. bin dokuz yüz elli altı yılında hocamız İlmihali bastırdı. Birkaç nüshada farkını vererek birinci hamur bastırdı, onları Ehibba'ya dağıttı. Bu toplantılardan birinde Ehibba'dan iri yarı yuvarlak yüzlü birisi, "Efendi baba, bu yazıyla yazılmış din kitaplarının faydası olmadığını söylerdi. Üstelik siz Efendi Hazretlerinden böyle bir işaret mi aldınız da bu kitabı yazdınız?" dedi. Hocamız münazaraya girişmediler. bin dokuz yüz elli yedi seçimlerinden sonra toplantılar ayda bire indi. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Fatih'e geçtiler. Ehibba ile de görüşmeye devam ettiler.
Kuleli'nin hocalarından Şefik Can, hocamızdan Kimya-i Saadet kitabını tercüme etmesini rica etti. Hocamız tercüme etmeye başladılar. Mukaddime ve dört asıldan bir miktar tercüme ettiler. Onlar söyler, İsmail Silleli abi yazardı. Bir klasörde saklardı. Sonra vazgeçtiler. İmam-ı Gazali Hazretlerinin İhya'nın başında sahifelerce anlattığı bahisleri İmam-ı Rabbani Hazretleri bir mektupta hulasa etmiş buyurdular. Bu yazıları ilmihale eklediler. Hocamız çokça laboratuvarda ders yaparlardı. Akşam beşte seminerler olurdu. Derslerin ince tarafları burada tekrar edilir, talebeler sualler sorarlardı. Bu seminerlere çömez tehmenler gelirdi. Ama hocamız bizzat gelmeyi tercih ederdi. Umumiyetle dini mevzulardan bu seminerlerde bahsederlerdi. Kimya semineri laboratuvarda olurdu. Laboratuvar, Kuleli'nin Vaniköy'e doğru en son kısmındaydı. Mektep kumandanının lojmanı da daha ilerideydi. Böyle bir seminerde hocamız Allahu Teala'nın hallak, yani devamlı ve hudutsuz yaratan sıfatını anlatıyorlardı. O sırada demek ki lojmanına giderken Şefik Erensü geldi. Uzun boylu şehla gözlüydü. Laboratuvarın beyaz boyalı olup içeriden dışarısı görülmeyen ama dışarıdan içerisi görülen yüksek pencereleri vardı. Oradan bakmış. Dikkatini çekmiş ki içeriye girdi. Hocamız tam o sırada Lavoisier'i anlatıyorlar, onun kanununun yalnızca kimya hadiseleri için mevzu bahis olduğunu söylüyorlardı. Kumandan, "Ne anlatıyorsunuz?" diye sordu. Hocamız, "Lavoisier kanununu anlatıyordum," dedi. Böylece talebe nezdinde yalan söylüyor vaziyetine düşmemiş oldular. Seminer birinci sınıfların olduğu halde üçüncü sınıflardan da arkadaşlar gelmişti. İspoletlerimize yani yakalıklarımıza bakıp bizim hangi sınıfta olduğumuzu gören Şefik Erensü, "Bildiğim kadarıyla bu seminer birinci sınıfların semineri ama ben üst sınıflardan talebeler görüyorum" deyince, "Efendim, mezun olmak üzere olan talebelerimin de dersle alakalı müşküllerini çözüyoruz" buyurdular. Askeri lisedeyken bir ecnebi astronom, vaktiyle yedi gökten bahsedildiğini, çünkü o zaman yedi gezegenin bilindiğini söylemişti. Hocamız, evet öyleydi, Kur'an-ı Kerim'de Mülk suresinde ve halaka seb'a semavatin tibaka buyruluyor. Ama arkasından da ve lekad zeyyenne semâ'ed dünya bimasabiha buyruluyor. Mülk üç beş. Buradaki dünya, yıldızlar, gezegenler hep birinci semadadır. Dolayısıyla buradaki yedi sema, yedi ayrı göktür. Bu bildiğimiz gezegenler değildir. Sema-e dünya hem dünya seması demektir, hem de en yakın sema manasına gelir buyurdular. Bir gün derste buyurdular ki, efendim biz fakültedeyken hiç gece kalkıp çalışmazdık. Biz dersi sınıfta öğrenirdik. Nadiren sabah namazından sonra çalışırdık. Hiç ineklemezdik.
Kuleli'deyken Erdoğan isimli bir arkadaşın hatıra defterine yazdıkları işitilince döneklerden, yani sınıfta kalmışlardan birisi kalkıp "Efendim, sizin sudan müteessir olmayan hususi bir mürekkebiniz varmış, onun formülünü verir misiniz?" diye sordu. Onlar da "Evet efendim, merak ediyorsanız formülü Almanca kitaplarda var, Almancası iyi olan bir arkadaşınız okuyabilir" buyurdular. Arkadaşlar da beni ittiler. Gotik harflerle yazılıydı. Önce okuyamadım. Sonra okudum. Hatırladığım kadarıyla piroganlol ve başka maddelerden müteşekkildi. Hocamızın ders anlatışları çok kendine mahsus ve eğlendiriciydi. Mesela, eter için azı ayıltır, çoğu bayıltır buyurmuşlardı. Kalas Sırrı diye döneklerden, yani sınıfta kalmışlardan biri vardı. Kabadayıydı. Hafta sonları kaçardı ama hocamızın meftunuydu. Hep ders bitimine on dakika kala sualler sorar, hocamızın gitmesini istemezdi. Bazen de ders çıkışı hocalar odasına gidene kadar sualler sorardık.
Kuleli'de tarih hocası Nihat Erim vardı. Derse çıplak heykeller getirirdi. Kuleli'de benim bildiğim kadarıyla bir tek bu kişi hocamıza muhalifti. Hatta nöbetçiler odasında hocamızın aleyhinde atıp tutmuş, milliyetçi bir edebiyat hocası hanım vardı, o hocamızı müdafaa etmiş. Hilmi Bey, meziyetleri, ahlakı, sahasındaki muvaffakiyetleriyle herkesten önce gelen müstesna bir hocadır demiş. Hocamız, talebe kopyaya teşebbüs eder ama benim dersimde ihtiyaç yoktur buyurdular. Hocamızı Kuleli'ye geldiklerinde kıdemine istinaden tedrisat müdürü yapmak istemişler. Fakat kendileri muallimlerin sicilleriyle uğraşmak yerine talebeyle meşgul olabilmek için bir başkası lehine bundan feragat etmişlerdi. Tedrisat müdürlüğü forslu bir işiydi. Ama onlar tedrisat müdürü olup yaşlı başlı hocalarla uğraşacağımıza gençlerle meşgul olmayı tercih ettik buyurdular. Bir gün tam imtihan yapılırken Şefik Erensü hocamızı çağırmıştı. Benden önceki kumandan size tam not iki yüz sicil vermiş. Ancak şimdiki tedrisat müdürü ise yüz seksen not vermiş. Bu olacak iş değil. Ben bunu kabul etmedim. Tam not verdim demiş. Enver abi bitirme imtihanında bir sual çekmişler ama iyi bilmedikleri bir mevzudan gelmiş. Tereddütlü konuşmuşlar, dersin hocası da şöyle böyle bir not takdir etmiş. Orada mümeyyiz olarak bulunan hocamıza da danışmış. Hocamız, ben tatmin olmadım, bir sual daha çeksin buyurmuşlar. Enver abinin çektiği sual en iyi bildiği yerdenmiş. Çok mükemmel cevap verince kendi hocası da yüksek not vermiş. Hocamız derste imtihanda suallerin hangi bahislerden çıkacağını söylerdi. Mesela iki puanlık sual halojenlerden, iki puan redokstan derlerdi. İmtihan kağıtlarını da sonradan talebelere dağıtırdı. Herkes nerede ne yazdığını görür, kimse itiraz edemezdi.
Kuleli'de talebeyken Sütlüce'de Ehibba'dan polis Enver Bey'e gideceklerini ve bizimle gelmemizi söylediler. Balat'a indik, o sırada onlar da geldi. Sütlüce'ye kayıkla gidiliyordu. Aynı kayığa düştük. O zaman küçük yaştaki Abdülhakim, "Babacığım, Faruk abi de bizim kayıkta" dedi. Hocamız, kısmet buyurdular. Enver Bey'in evinin büyük salonu vardı. Dip tarafa hocamızla Enver Bey oturdular. Enver Bey uzun boylu, iri yarı, gür sesli birisiydi. Hocamıza, "Efendim sohbet buyurun" dedi. Hocamız, "Onlar beni her zaman dinliyorlar, siz buyurun" dediler. Enver Bey, Efendi Hazretlerini taharri yani takip etmekle vazifeli olduğunu, derslerini dinlerken kendisine meftun olduğunu, gidip kendilerine bunu arz ettiğini, polislik artık gözümde değil, size hizmet etmek istiyorum dediğini, Efendi Hazretlerinin de vazifeden ayrılmak olmaz, devam buyurduğunu anlattı. Kibar ve neşeli birisiydi. Kuleli'de Ali Rıza Koralp felsefe hocamızdı. Kant, Comte, herkesi tenkit eder. Hatta hocası İsmail Hakkı Baltacıoğlu'nu bile beğenmezdi. Kendi kısa boylu olduğu halde Fahrettin Kerim'in boyuyla alay eder. Nevzat Tandoğan'ı öldürttükleri kimseye deli raporu vermesi için rapor istediklerini ve yirmi bin lira teklif ettiklerini kabul etmediğini söyler ve Fahrettin Kerim'in namusu yirmi binden daha fazladır derdi. Bir gün laf nasıl geldiyse ben Abdülhakim Arvasi'yi gördüm dedi. Hepimiz nefesimizi tuttuk ya kötülerse diye. Büyük alimdi dedi. Ama etrafındakiler birbirlerinin elini öperlerdi. Onun için bir daha gitmedim dedi. Talebelerden Güngör Özbilir'in babası Selami Bey Kadıköy'de imamdı. Bir gün mektebe gelmiş, mescidin kapısında durmuş, duada elleri uzatmak gibi hocamızın fıkhi tespitlerini alenen tenkit ediyordu. Bilmiş bir adamdı. Epey bir konuştu. Hocamız da içeride namaz kılıyorlardı. Neden sonra hocamız hiç buna bakmadan önünden geçip gittiler. İşte tenkit ettiğiniz zat bu dediler. Mahcup oldu. Babam ehli tarikti. Kaside okumayı çok severdi. Ben ise o zamanki heyecanla bunu istemiyordum. Bendeki değişikliği görünce hocamızı tanımak istedi. Konya'da postanede çalışan babam bin dokuz yüz elli sekiz senesinde İstanbul'a geldi. Beylerbeyi'nde hocamızı ziyaret ettik. Salonda harum misafirler olduğu için bizi dip odaya aldılar. Bu odayı ilk defa görüyordum. Beylerbeyi Sarayı'nın arkasındaki spor tesisleri görünüyordu. Hocamız bu top sahasını gösterip buyurdular ki, efendim, insanlar kendilerini tatmin etmek için, rahatlamak için top sahalarına, sinemalara, maçlara gidiyorlar. Fakat bu mümkün değil. Onlarınki susayınca su yerine deniz suyu içmeye benzer. Susuzluğu artar ve helak olur. Halbuki insanların kalplerinin itminanı ancak zikri ilahi ile olur, dediler.
Hocamız Kuleli'deyken hiç sivil elbise giymezlerdi. Halbuki sivil elbise askeriye göre daha rahattı. Bir gün arkadaşlardan birisi sordu. Efendim, acaba niçin sivil elbise giymiyorsunuz? Zannediyorum dini bir sebebi olabilir diye düşünmüştü. Hocamız, sivil elbise pahalıdır herhalde diye cevap verdiler. O zamanlar subay maaşları çok düşüktü. Hocamız bir defasında subaylar sürünüyor buyurmuştu. Çok sonraları Sedat amcayla bendenizin huzurlarında olduğu bir gün gazete okurken Demirel hükümeti memur maaşlarına zam yapmış. Yanlış yapıyor. Bakın mesela müftiye çok vermiş. Hiç müftiye çok verilir mi? Mesela kaymakamınki çok düşük. Bunlara çok verip seslerini kesmek lazım buyurdular. Hocamız tekaüde ayrıldıktan sonra Çengelköy ile Beylerbeyi arasında mantar imal eden kimya fabrikasında kısa bir zaman mesul müdürlük yaptılar. Efendi Hazretleri'nin hanımları Bedriye Hanım'ın cenazesinden sonra bize Kaşgari dergahını gezdirdiler. Sonra yokuştan indik. Baktık ki cenazeye gelenler için tahsis edilmiş otobüs bekliyor. Şoför, herkes dağıldı, ben bekledim dedi. Hocamız şoförün arkasına oturdu, Sirkeci'ye kadar geldik.
bin dokuz yüz elli sekiz senelerinde Refi Cevat Ulunay, diş dolgusu olanın Şafii mezhebini taklit etmesi lazım geldiği mevzuunu Cumhuriyet Gazetesi'ndeki köşesinde yobazlık şeklinde anlatıp tenkit etti. Biz üzüldük, hocamıza arz ettik. Ben üzülmedim, bilakis sevindim. Elhamdülillah, hakikatler işitiliyor, yayılıyor buyurdular. Bir gün Beylerbeyi'ndeki evde beraberce namaz kıldık. Hocamız iki ellerini göğüs hizasında kaldırdılar. Sağ ellerini sol ellerinin içine koyup tesbihi parmaklarıyla çektiler. Bir defasında buyurdular ki, bu yeni lisanla, uydurukçayla uğraşanların maksatları Kur'an-ı Kerim'in kelimelerini unutturmaktır. Fatih'teki Hırkayı Şerif Camii tamirdeydi. Eyüp'teki Zal Mahmud Paşa Camii'nde Hırkayı Şerif saklanırdı. Kadir geceleri ehibba orada toplanarak teravih kılarlardı. Cevat Bey imam olur ve Yasin-i Şerif'le namazı kıldırırdı. Onun için ona Yasinci Cevat Hoca diye takılırlardı. Bir defasında ben de katıldım. O zamanlar dişçi mektebinde talebe idim. Hocamız namazdan sonra ellerini iyice ileri uzatmışlardı. Ben çekindim ve uzatmadım. Onlar iki elimi tutup ileri uzattılar. Hocamız anlattı. Ankara Mamak'ta ev yaptırdım ve annemle kardeşlerimi de götürdüm. Ev annemin üzerineydi. Annem vefat ettikten sonra kız kardeşlerime mektup yazdım. Dinimizin emrine göre benimle Sedat'ın hisseleri şu kadar, sizin hisseniz şu kadardır. Bunu kabul etmek bir iman meselesidir. Bununla beraber ben hissemi size hediye ettim dedim. İtiraz etselerdi, Allah saklasın imanları tehlikeye girerdi.
Hocamız anlattılar. Efendi Hazretlerinin yanına sabahleyin gelir, geceye kadar kalırdım. O zamanlar Fatih'te oturuyorduk. Yemiş iskelesinden son vapur saat dokuzdaydı. Bazen saate bakardım, dokuza on dakika var. Saat gelince beş dakika daha oturayım, koşa koşa iskeleye inerim derdim. Sonra saat dokuz olurdu, olsun, yürüyerek giderim der, Efendi Hazretlerinden ayrılamazdım. Bir akşam dergahta oturuyordum, Efendi Hazretleri saati sordular. Tam o sırada Yemiş iskelesinden son vapur olan dokuz vapurunun düdüğü çalındı. Tam dokuz efendim dedim. Efendi Hazretleri tam dokuz olduğunu nereden bildin diye sorunca cevap vermedim. Israr etseler de söylemeyip başımı önüme eğdim. Vapuru kaçırdığımı öğrenince üzüleceklerini düşündüm. Hocamız Adnan Menderes'i severlerdi. Bir defasında, efendim Adnan Menderes Ayhan Aydan'la gayrimeşru yaşıyormuş diyorlar. Canım doğruysa dini nikah yapmıştır buyurdular.